Aha avantajım var kalk. Çöpçüsün. Ayıp ya. Of. Sonunda ya. Gel lan buraya. Böyle baş. Hayır ya. Of. I'm here the show. I'm here the show. Aha azıttı. <laughs> Hayır ya, yeni geliyor no, azıcık sıçtım. Bir saat sürüyor fiend. ya. <laughs> ben kankana giderim şimdi. <gülüyor> <gülüyor> Haydi ya. Abigail! <gülüyor> <gülüyor> Good night son. <laughs> yes! Ya atmış, vallaha attı. The Fiend!